Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Ece.
Ben Şeyma. Yepyeni ve güzel etkinliklerle
Sizlerle olacağız. Evet, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu gördüğünüz kaslar var bu kovanın içinde ve içinde harfler yazıyor. Peki biz bunlardan ne bulmaya çalışacağız Şeyma?
Harfler seçip mesela örneğin A mı geldi? A ile bir şarkı bulacağız.
Evet, şimdi biz de bunlarla bir şarkı bulmaya çalışacağız. Ondan dolayı hemen bir taş kağıt makas yapalım.
Evet, haksızlık olmasın.
Taş kağıt makas.
Evet, ilk önce Ece başlıyor. Hemen karıştıralım.
Evet.
Bu arada siz de bulduysanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Aynen. Ve siz de bizimle beraber eşlik edin. Bakalım.
Bakalım hangi harf gelecek?
B.
Ece'ye B geldi.
Baby shark dur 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 baby shark dur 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 baby shark. Mama bir ay yok. <laughs> Başka bir versiyonuydu.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben seçiyorum.
Karıştırdım. Pardon. Evet, oldu. Bakalım.
Tamam, bunu alıyorum. Evet, bakalım.
Bakalım Şeyma ne çıktı?
C.
C çıktı.
A, buldum. Ceviz adam şip şap şup. Burnu zünülülü. Saçları hemen gıy gıy gıy.
İyi
Sonra neydi?
Ceviz adam düştü vah vah vah.
<laughs> Karnı davul güm güm güm.
Neydi hatırlamıyorum. Güm güm. Tamam.
Ceviz adam gitti. Vah vah vah.
Vah vah vah.
O zaman hemen bunları koyuyoruz.
Tamam şimdi aynen ve tane ben çektim. Bakalım burada ne var?
S.
S. Buldum. Sar sar sarma makayı, çöz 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 makay.
Ç, C, C, S,
Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap.
Evet. O zaman hemen ben devam ediyorum.
Aynen.
Evet, seçiyorum. Evet, bunu seçtim arkadaşlar.
Koyalım.
M harfi geldi.
M.
Maske tak, maske tak. Sonra neydi?
<laughs> Maske tak, maske tak. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Sayılsın mı?
Sayılsın bence.
Evet. O zaman şimdi hemen Ece'ye bakalım seçiyor.
<laughs> Sadece oyunlar yaptığınız için. <laughs> Şaka yapıyoruz tabii ki. Maskelerimizi takıyoruz ve mutlaka ellerimizde kolonya ve dezenfektan oluyor.
Evet.
Bu T. S ile ilgili ne olabilir? T.
Aa, ben buldum.
Ne olabilir? T. T. Ay, pasta isim yok. S ile ne olabilir? Bilmiyorum, aklıma gelmiyor.
O zaman birlikte söyleyelim.
Tamam o zaman.
Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım.
Tavşanım, tavşanım.
Ayındaki papuçlar en tavşanım alır, tavşanım alır.
Eksilmiş. Eksilmiş. Tavşanım alar. Tavşanım alar.
Bence sayılsın arkadaşlar. Evet.
Evet, ama bence bu en çok Şeyma'ya sayılması <laughs> gerekiyor. Çünkü ben bulmadım. Sadece eşlik, o bana eşlik etti.
A.
Ay pardon, ben ona eşlik ettim. A.
Ne olabilir?
Evet.
Aa, benim aklımda var.
Hemen dur.
Atı küçükken çok sevdiği bir şarkı vardı ya.
Arabanın tekerleği dön. O mu?
<laughs> Bilmiyoruz, onu söyleyebilirsin. Benim aklımda başka vardı. Sen hadi söyle.
Yok, o otobüstü. Hayır, o araba değildi. Dur, ben unuttum şu an. O zaman sen bildiysen sen söyle.
Tamam.
Birlikte söyleyelim. Neydi?
Tamam. Arı ile ilgili birdi bu. Senin nasıl? <laughs> Ben de unuttum. Tamam.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Pes diyoruz. Siz bildiyseniz yapıyoruz.
Biz artık yapamıyoruz. Bizim artık biz karantinadan bizim biraz kafamız yoruldu.
O zaman hemen. Evet arkadaşlar, burada kaç tane kalmış? Evet, 2 tane kalmış. O zaman bir tane seçeceğim.
O zaman tamam, hemen seçiyorum. Bakalım ne çıkacak.
Bunu da bana katacak zaten arkadaşlar.
Ay, açamıyorum. <laughs> Buradan açılıyormuş.
Yeah.
Y çıktı.
Yeah. Buldum, buldum, buldum.
Tamam o zaman. Y ile ne olabilir mesela?
Birlikte söyleyelim mi? Sen bulmak mısın?
Tamam. Ya.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı mıydı?
Aa, evet, bu aklıma gelmişti biliyor musunuz? Açtı. Ben de aklımda arı ile ilgili bir şarkı vardı. O yaz gelmiş.
<laughs> Evet arkadaşlar, son kalan da benim zaten.
Evet, yaz geldi. Çiçekler açtı.
Hemen seçiyorum.
Arılar çalıştı.
K. K. Arkadaşlar çok unuttum. Durun.
Tamam.
K.
Şöyle bir K.
K. Ben bilmiyorum.
Ha, buldum.
Ha, buldum. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan diyor.
Balıkçı Hasan geliyor.
Oltasını atıyor.
Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Evet. Bu da bitti.
Kaç kaç kaç. Evet.
O zaman arkadaşlar
Arkadaşlar, bu videolarla karşınızda olmamızı istiyorsanız kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.